Peki kartlar ne söylüyor? Kartlar ne söylüyor ne demekse. Ne söylüyorlar? Değnek dokuzlusu. Daha bitmedi. Bu savaş, bu mücadele asla bitmeyecek. Mücadelenin keyfini çıkarmaya bakın. Aa, gerçekten. <laughs> Gücünü toplamaya çalışan biri var. Biraz mola vermiş ama ihtiyacı da var yani molaya. Ama diyor ki hayır, burada bitmedi yani. Benim olay bitmedi. Show must go on. Benim olay bitmedi daha diyor. Hmm, değnek ikilisi. Aynen. Ya burada bir şeye hazırlanan biri var. İkinci rounda mı diyeyim artık? Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız diyen biri mi var? Böyle bir sanki bir yenilmişlik, bir yorgunluk, bir bıkkınlık. Elbette ki kayıplar. Elbette ki yara alınmış. Böyle bir yorgunluk çökmüş. Bir dinlenmeliyim, bir kafayı toparlamalıyım. Ya fiziksel bir yorgunluk gibi de hissediyorum. Böyle üstüme yorgunluk çöktü bu yorgunluk deyince. Ee, çalışmaktan kendini çok yormuş olabilir. Bir taraftan kafa da çok meşgul görünüyor. Yani güç kartı var, değnek ikilisi var. Bir şeye hazırlanıyor bu insan. Hani bir bitmiş bir şeyin, tamamlanmış bir şeyin yorgunluğu var ama aynı zamanda başka bir şeye de hazırlanmaya çalışıyor. Ya da hani e, istediği bir şeyi yapamadı, tam tamamlayamadı. Hani son aşamaya geldim, son raddedeyim, biraz daha dişimi sıkıyorum gibi. Kendiyle bir derdi var yani kendi hayatında. Kendi hayatıyla ilgili bir derdi var. İlk etapta şu anda bunu açtı. Çok yorgunum dedi ama yılmayacağım dedi. Aynen. Kılıç Şövalyesi. Yılmayacağım. Bu dönüşüm muhteşem olacaktaki biraz ben dinleneyim, daha hızlı geleceğim diyen, daha hızlı olacağım diyen biri var. Hmm, tılsıması. Gerçekten bir şeye hazırlanıyor bu insan. Tılsım dokuzlusu. Bir şeyi hazır. Burada da var dokuzlu. Bir şeye hazırlanıyor. Yani yeni bir şey de olabilir tabii ki ama eskiyle bağlantılı. Sanki eskiden kalan bir sürecin böyle son aşamasını tamamlamak ya da e, bitmeye yüz tutmuş bir şeyi son raddede böyle tekrar canlandırmak, oradan yeni bir yol yaratmak, yeni bir yön yaratmak gibi. E, sizin bu insandan beklentileriniz varsa çok acele ettirmeyin diyorum. Kimin için artık nasıl denk geldiyse size bu mesaj. Çünkü dinlenmeye ihtiyacı var hakikaten. Eğer böyle yorgun argın üst üste üst üste bu, bu insandan hızlı olmasını, harekete geçmesini beklerseniz istediğiniz ivmeyi, kendisi de istediği ivmeyi yakalayamayacak yani. Ee, Böyle pırıl pırıl bir şey ortaya koyabilmesi için biraz soluklanması lazım. Siz onun bu soluklanma ve mola halinden rahatsız oluyor olabilirsiniz. Hep kendinden bahsetti bakın. Ya benim bir planım var, ortaya çıkartacağım bir iş var. Bir projeye falan hazırlanıyor olabilir. Sizinle ilgili durumlar olabilir. Yani ilişkiye tekrar böyle can vermek daha hızlı olacak. Ama şu aşama bir gelmesi lazım yani. Başka ne söylüyorsun? Ölüm geldi. İçime de doğmuştu ölüm geleceği. Tılsım üçlüsü. Tılsım şövalyesi. Bu insanın halletmesi gereken işler var arkadaşım. Ya istediği yola çıkabilmesi için bir mesafe kat edecek de olabilir. Onu tutan bir şey var böyle. Ee, onun için başka bir döngüyü tamamlaması gerekiyor. Hani burada bu dokuzlular hani son bir şey kaldı onu da yapayım ondan sonra rahatlayacağım diyor olabilir. Ondan sonra hayatım bambaşka olacak. Hayatıma bambaşka bir yön vereceğim. Ben başka bir insana evrileceğim. Son bir şey, çok fazla tılsım var. Özellikle işle ilgili planlar, projeler, bir yerden para gelmesini beklemek, onun böyle hayatını değiştirecek olması. Hani şu anda sıkışık ama vazgeçmiş de değil. E, açıkçası geleceğe umutla bakmak istiyor bu kişi. Umutlanıyor yani ve hatta o geleceğe doğru adım atmaya başladığında falan her şeyin hızlı olacağını düşünüyor. Biraz da şey var bu insanda, olacaksa tam olsun mu denir? Hani ben bir dinleneyim dinleneyim, daha zamanı gelmedi, daha sırası değil, işte şu bu bu plan planına göre bir işler rayına oturduktan sonra öyle bir hızlanacak ki burada, çünkü yavaş yavaş gelmekten böyle ağır adım atmaktan çok sıkılan biri var. Böyle yapmak istemiyor. Bu onu daha fazla tüketiyor. Size gelmesini bekleyen, beklediğiniz biri ise bu. Ya da hani başka bir işle güçle ilgili kendi adınıza beklediğiniz bir şeyse partnerden bağımsız. Son bir aşama kalmış. Sonrası çok daha parlak olacak ve çok daha hızlı olacak. En azından bu kişinin amacı bu. Yani bu bekle, bekleme süreci yaşıyorsanız birisiyle, bu kişinin buradaki amacı bu, niyeti bu. Başka ne söylüyorsun? Tılsımları attı. Değnek sekizlisi. Bak çok Allah Allah çark. Yani bu biraz sabırsızlanıyor biliyor musun? Bu geçen destede de böyle oldu. Bu desteği <laughs> kullandığım zaman nedense bana film gibi gel gelmeye başlıyor. Herhalde siyah çerçeveyle sinematik mi geliyor nedir? Hmm, ama öyle yani. İkinci şey, e, filmin ikinci yarısı çok hızlı akacak. Aksiyon dolu. Aksiyon dolu olacak bu insanın hayatı.
Çok hızlı gelişmeler yaşanacak. Çok hızlı dönecek çarklar. Aa bakın. Ya ben bunu güzel alıyorum. Ee, her şeyi böyle kendi yapma iradesine sahip olacak şu anda tuttuğu şeyler. Bu kişi gerçekten Rocky gibi güç kazanmaya çalışıyor ya. Ben öyle bir güçleneceğim ki beni kimse tutamayacak. Ya ben şu anda bir şey yapıp yarıda bırakmak istemiyorum. Bir şey yapıp işte bu muydu yapacağın desinler istemiyorum. Ee, başlıyor başlamışım da uzun zaman geçmiş hala yol kat edememişim gibi olsun istemiyorum. Yavaş ya da tembel gözükmek, başarısız gözükmek istemiyorum. Ben öyle bir her şeyi öyle bir rayına oturtacağım, ayarlayacağım ki o son aşama geldiğinde ya ben her şeyi çözeceğim ya. O kadar netim yani. Çok hırslan, çok hırslanıyor. Şu çark bir dönmeye başladığı zaman müthiş hırslanıyor bu insan. Ya neyle ilgili yani? Zaten işle ilgili bir, bir, bir pay iş var burada hakikaten. Çok fazla tılsım var. Yani para aldı verdi, paranın gelmesini beklemek, işte deadline'a yetişmek falan böyle şeyleri var. Ama sonrasında kimse tutamayacak bu insanı ve bu da bunu biliyor. Zaten onun şeyiyle yani beklentisiyle hani yaşıyor diyeyim. Sonra değnek yaveri. Ya bugün ne güzel kartlar geldi. Bak yine tılsım sekizlisi. O ne için böyle peki yani? Ay tılsım altılısı, inanmıyorum. Ay bu insan sizi mutlu etmek istiyor da sizi mutlu etmek biraz paradan geçiyor ya. Bir yerden aldığı parayı sizinle harcamak istiyor bu insan. Bakın ya duygular falan tamam, illa duygu hiçbir şey hissetmediğin insanla ne paylaşacaksın zaten de. Aşk meşk yok bakın bugün günden para. <laughs> Bu kişinin aklında para var, pul var. Ee, bir yerden beklediği bir şey var. Bir şeyi sunup karşılığında para alacak olabilir. O yüzden yavaş. Ee, kafaya koymuş ama. Ya biraz da şey açıkçası şimdi hani çok olumsuz şeyler söylemek istemiyorum ama bakın bu kişide biraz da şey var yani e, harcamayı falan seviyor olabilir ya da sevecek olabilir yani. Elinde çok para da tutmuyor da olabilir hani geleni harcamak gibi. E, bundan da zevk alıyor, keyif alıyor. Böyle kimisi hani para böyle çok kıt kanaattir falan bir türlü harcamaktan da keyif alamazsın ya hani nadiren var olur çünkü. <laughs> Ya öyle de değil. Bu para gelse bu insan da bunu harcayacak. Açıkçası şöyle bir şey var. Yani e, parayı da sizinle harcamak sanki çarçur etmek ya da böyle sizi yaşatmak falan mı istiyor diyeyim. Ya size böyle parayı, paraya dayalı bazı jestler yapacak. Yani tatile gitmek diyeyim, hediye almak, birlikte yiyip içip gezmek böyle. Ya sadece hani duyguları böyle paylaşmak işte bazen derin mevzular konuşursun. İşte Duygusal yaşarsın, o dönem duygusaldır falan. Bazen de böyle e, çok eğlenirsin mesela, çok gezersin, hani çok gülersin, çok yersin, içersin, değişik şeyler yaparsın ve bunu hani farklı bir reel bir deneyimdir. Hani spiritüel bir ya da duygusal bir deneyimin dışında reel bir deneyimdir. Tüketilebilen bir deneyimdir. Onun da var yani değişik bir tadı. Herkes her zaman istemez ama bu kişi buna heyecanlanıyor. Birazcık da bu var ya. Şu para gelsin de beraber ezelim senle. Bak, bunu istiyor, heyecanlanıyor yani. Yaşatacak, yaşatacak sizi. Ben de yaşatacağım seni hani. Daha farklı bir deneyimimiz olacak. Hakikaten böyle geldi. Enteresan. Ya. <laughs> Ay ben ne diyeyim? Ay çok güzel geldi. Ya bu da ilişkinizde böyle bir süreç olsun. Ne yapalım yani? Hep böyle mır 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 gır gır gır. <laughs> Çok güzel geldi. Ee, bu parayı, bu fırsatı, yani çok fazla para dedim. Tabii ki hani başka mevzular da olabilir. Kafa rahatlığı diyelim mesela. Bir işlerini halledersin yani. İçin rahat olur, kafan rahat olur. Diğer tarafa gidip daha fazla şımarabilirsin. Şımaracak alanın olur yani. Ee, bu kişi seni şımartmak istiyor. Bak böyle yani böyle bir hediye falan açacak olabilirsiniz. Baş başa bir şeylere bakacak olabilirsiniz. Yeni şeyler keşfedeceksiniz. Sana sana yatırım yapmak istiyor, sana harcamak istiyor ya bu insan. Hmm, şeyi falan boş ver diyor yani. Yok beni seviyor mu? Yok sen bana böyle demiştin falan. Hayır diyor. Eğlencenin dibine vurmak istiyorum seninle. Az kaldı. Ya ben seni yaşatacağım diyor yani. Böyle bir kahramanlık hikayesi diyeyim. Bir macera, böyle bir deli kartı gibi. Ama sizinle birlikte. Çok enteresan ve çok hoş geldi.